Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online eğitimde bir günümü göstereceğim. Umarım videoyu severek izlersiniz. Size iyi seyirler. Günaydın. Günaydın. Tekrardan. Ee, kalktım saat sekiz. sekiz kırk beş benim dersim. Şimdi e, elimi yüzümü yıkayacağım. Hadi kahvaltıya gidelim. Kahvaltımı yaptım. yirmi dakika falan kaldı dersimin başlamasına. Şimdi üstümü e, sadece üstümü değiştireceğim. Yani herkes öyle yapıyordur çünkü e, altımı görmüyorlar yani derste. Şimdi üstümü seçeceğim. Hmm. Şunu giyeyim. Şunu giyeceğim. Bakın şu flamingolu bir üst. Şurasında şey var. Bunu giyeceğim. Ee, saçımı da taç takacağım direkt yani. Hiç şey yapmayacağım. Direkt taç takacağım. O zaman ben yeni geliyorum. Altın pijama. <laughs> Şimdi şuradan birkaç bir şey seçeceğim. Şöyle koyalım. Tamam. Hmm. Şunu taksam. Aynen. Böyle direkt. Hiç uğraşmadan yaptım. İlerlerdeki derslerde saçımı topluyorum çünkü acayip terliyorum. O zaman hadi derse gidelim. Başlamadan önce birkaç kişi geliyor. Yani birçoğu kırkta falan geliyor da. Yani beş dakika beş dakika bitince de öğretmen giriyor. Ee, ama ben daha erken gireceğim bugün. Neden? Çünkü çok uyanığım. Şu ışığı açalım çünkü burası çok karanlık arkadaşlar. Ben oturma odasında yapıyorum derslerimi. Odamda çekmediği için. Bazen odamda yapıyorum yani bazen çekiyor.
Size şimdi bakın. Belki arkadaşım şöyle koyacağım size. Şimdi tabletimi alacağım. Buradan her gece işte akşam dersler bitene kadar biz, benim işte şeyim tabletimin şarjı bitiyor. Yani beşe falan geliyor. Bu yüzden şarjda yapmak zorunda kalıyorum. Tam sondan ikinci dersi bugün çarşamba değil mi? Yoksa perşembe mi? Çarşamba, çarşamba. Çar, bugün çarşamba. Ee, ilk ders İngilizce, sonra matematik, sonra bilgisayar dersi, sonra yine matematik, uhu. Sonra öğle yemeği, sonra İngilizce skills evren. Sonra Türkçe, sonra da erken sistem. Ya erken sistemde hiçbir şey yapmadım. Neyse. Şimdi şöyle gireceğim. Bakalım kaç kişi girmiş derse. Meet'ten gidiyoruz biz arkadaşlar. Bu arada bizimki yüz yüze. Kodlar var. Onları veriyorlar bize. Aa bak, Doğayla Deren var. Girdim. Herkes susmuş.
Hoş geldin Beren.
Hoş, hoş bulduk. Konuşma. Hala hiç kimse gelmedi. Hala üç kişiyiz. Uhu. Her ders başlamadan hemen dişlerimi fırçalıyorum. Hemen dişlerimi fırçalayacağım. Bir dakika şu kapıyı kapatalım. <laughs> Şöyle. Şimdi hızlı çekimi alıyorum. Geldim. Bakalım kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani ben sekiz kişi demiştim ama abarttınız yani. Şimdi görüntümü ve sesimi açacağım. Sessiz olun. Ya da e, hızlı çekimi alacağım arkadaşlar. Üzgünüm. Bye.
Birinci dersim bitti. Şimdi e, matematik mi Türkçe mi ne dersimiz? Şu an moladayım. E, Ciciku da orada duruyor. Düşüyor. Bir de bir şeyler yapıyor.
Şimdi dersim
Var ikinci dersim. Şimdi bakalım matematik mi Türkçe mi ne yani? İnşallah kaçırmamışımdır dersi diyorum ve ve kaçırmamışım ders matematik. Neden bak ikinci dersi e, matematik olarak koymazlar ki? Yani neden koysunlar? Sen ortaya koy matematiği. Beynini yakmak istiyorlar. Bir tür büyük duruyor yanında
Bakalım ne çıkacak.
bir yerlere girmişler, onlara bakıyorlar.
Ya.
Şu değişik.
Bunlar değil. Var. Şimdi bak sunumumu durduruyorum, bir daha paylaşacağım.
Bir susun. Böyle. Az kişiymiş var ya. Az kişi var. Böyle. Arkadaşlar öğle teneffüsündeyim şu an. Ve hala uykum var. Saat on iki otuzda e, dersim başlayacak. Dersim dersim kaç bilmiyorum. Arkadaşlar derslerim bitti. Ee, saat dokuz diyorum. Saat üç otuz mu ne? Ne? Bayağı ayıldım ben. Yani üç, üçüncü, dördüncü ders bayağı şeydim ben. Kötüydüm. Çok uykum vardı. Ee, biz şimdi markete gideceğiz. Ve oradan ben iki şey alacağım ve iki şey de e, eve gelince sizlerle bir şey yapacağız. Ama ne olacağını söylemeyeceğim. Ee, şimdi hazırlanacağım. Çünkü beğendim. Şimdi saçımı yapalım. Ben süreliyim. Çünkü bu dudak parlatıyor ve benim hoşuma gidiyor. Şimdi markete gidiyoruz. Geldim, şimdi giriyorum. Bu arada Çağdaş'a geldik. Arkadaşlar evet oraya oldum. Belki aralarınızdan birisi biliyordur bu tarifi. Ee, akşam eve gidince yapacağız. Ee, gerçekten siz de tadını beğeneceksiniz. Arkadaşlar biz marketten döndük ve markette böyle değişik şeyler buldum. Bakın böyle Bebeto'nun Mix diye bir şey var. İlginç geldi, ben de almak istedim.
Bu da Bebeton donut bir şekli var. Bunda e, içi çok tatlı, böyle çok güzel gördüm. Bunun tadını nasıl merak ettim. Bunu da şimdi açacağız. Arkadaşlar ben bunu kek sanıyordum ve jelibonmuş. Hadi açalım. Cidden merak ettim. Bu arada ben size göstermek için aldım. Bir de merak ettiğim için aldım. Minik bir şeymiş be. <laughs> Kuş. Arkadaşlar ışıklarımı biraz yaktım sizin için ha. Güzel olsun diye. Ee, içinden iki parça çıktı. Bu arada jelibon yani bildiğin ama ben beğenmem bence, bilmiyorum. Frambuaz gibi. Böyle bir tane şeker vardı bilmiyorum ama onun gibi. Neyse hadi yiyelim. Şöyle beraber yiyeceğim. <laughs> Tadı gelmiyor ki. Fena değil aslında. Yani güzel. Bunu açacağız. İçinde bayağı dolu. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Elmamızı soyalım. Evet açıyoruz. <laughs> Tamam. Hadi açalım. Şeker. Bunu. Şükür. <laughs> Yani. Şimdi ne işime yaradı bu? Kolalı. Bu böyle e, ne bileyim renkli renkli böyle noktalar var. <laughs> Burada halkalar var. <laughs> Burada ayıcık var.
Arkadaşlar.
Saat e, e, saat yedi yirmi üç yani on dokuz yirmi üç. E, biz şimdi arkadaşlarımla bisiklet sürmeye falan gideceğim. Belki onu da gösteririm yani. Bisiklet falan süreceğiz işte, onu da göstereceğim sizlere. E, yanıma küçük bir oyuncak alacağım çünkü canım sıkılıyor. E, hatta yeni çıkan şu yumurtamız var ya, onun içine bir şey koyacağım öyle çekeceğim. Neyse hadi görüşürüz. O zaman aşağıda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu arada aşağı inmeden önce sizinle Oreo'lu tarifimizi yapacağız. Ee, şu an Oreo'lu bir kek yapacağız arkadaşlar. Hem de beş dakika bir olmayacak inanın. Ee, malzemelerimiz bir kupa, içi çok derin olmasın. Ee, ve altı tane Oreo gerekli. Aslında e, altı tane yapıyorlar. altı tane yapıyoruz. E, burada da göz kararı sütümüzü lapa, lapa haline gelene kadar içine döküp karıştırıyoruz. Ve sonra da mikrodalgamıza atıyoruz. O zaman hadi yapmaya başlayalım. Şimdi içine koyacağım. Burada, e, burada açılmış olan Oreo'ları yiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi birazcık lapa olmaya başladı. Bakın arkadaşlar bayağı bir lapa oldu. Şimdi bunu mikrodalgaya atacağız. Hadi koyalım. Kapağımızı kapatalım. Sonra buraya basıyoruz ve dakikamızı ayarlıyoruz. Bir buçuk dakika yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi de buraya bir dakika buraya basıyoruz. Üç, iki, bir. <laughs> Şimdi korkuyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Tam bir kek işte. Daha neyini alıyorsun yani? <laughs> Yok bir şey. <laughs> Şimdi ya daha çok sufle gibi. Daha çok böyle kış havalarında ısınmak için, böyle sıcak bir şeyler yemek için, e, o yüzden, onun için yani. Biz şu an yazda olduğumuz için. <laughs> Soğumuyor o yüzden. Hı. Yani normal kekten daha güzel. Kokusu da çok güzel ya. <laughs> Çok güzel. Kesinlikle deneyin. Evet arkadaşlar, ben aşağı indim. Yanımda da Tuna var.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuna.
<laughs> Evet, yanımda Tuna. Ee, işte arkadaşım. Onunla beraber e, burada aşağıda bisiklet falan sürüyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Şimdi e, bir şey yapacağız ama ne yapacağız bilmiyoruz yani. <laughs> Fikir verin. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi geceler ya da günaydın. Öptüm. Görüşürüz.